Ya doğudaki arkadaşlara selam olsun. Gerçekten Yusufi'ye sizler çok emek veriyorsunuz. Biz de İstanbul'dayız. Aydın kardeşimizin yanındayız. Arkadaşlar buyurun. Aydın, bu o paylaştığın erkek mi?
Evet.
Ulan kümese daha yeni girdi. Kuşlara bakarken bu kuş direkt dikkatimi çekti. Şuraya kaçarken yakaladım. <laughs> Arkadaşlar hani Aydın bir kuş paylaşıyor ya. Resimlerle oynuyorsun falan diyorlar. Ya beni görüyorsun abi değil mi? Kaşım mavi mi? Saçım sarı mı? Değil. Abi ne görüyorsan kuş da aynısı kardeşim ya. Bu ne ya? Ya bu ne ya?
Maşallah abi, maşallah.
Maşallah. Maşallah. Aydın kardeşimizin emeğine sağlık. Biblo. Şuna bak.
Gerçekten.
Şuna bak ya. Ulan bir önce adamı Yusufi'ye başlattıracaksınız ha. Arkadaşlar çok iyi bir erkek ya gerçekten. İyinin iyisi bitmez ama şu an biz gözümüzle gördüğümüze yorum yapıyoruz. Muhteşem bir erkek. Hani o TikTok'ta gördüğünüz, Facebook'ta gördüğünüz kuş şu an elimde. Bir de hayvan çok doğal, <laughs> cana yakın. <laughs>